Ayağından silahla yaralama. Ayağından silahla yaralama.
Ne haber? Ne olsun abi?
Arkadaşlar bekleme yapmayalım lütfen.
Genel cerrah.
Üç buçuk dörde yirmi vardı herhalde. Çünkü o sırada gerçekten saatte baktım yani.
Bir saniye şimdi e, ne konuşma geçti aranızda?
Hiç konuşmadılar.
Geliyor geliyor.
Komiserim kar maskeli, uzun boylu, ismi Bahattin. Kar maskeyi ve eldivenle gelmiş.
Öyle mi?
Şeyle, poli bantıyla bağlamış. Aha. Ee, ismini Kubi. Kubi. İsmini bir daha öğrensene. İsmini soy ismini.
Bahattin?
Bizim, bizim hastanede genel cerrah. Bizim buradaki hastanede genel cerrah.
Bahattin Gülen.
Bizim hastanede abi.
Şey, isim kim dediniz? İsim gelen
Ba Bahattin'miş ismi.
Bahattin Gülen. Bu doktor
Yok yok şeyin e, ne dedi ismi?
Adını biliyor ya adını.
Koyun yere. Niye çekiyorsunuz kardeşim ya?
Tamam. Bir dakika.
Arkadaşlar. Bir de engeller misin?
Arkadaş.
Tamam tamam. Erdem.
Kamerayı, kamerayı, kamerayı çek, kamerayı çek.
Bak şey yaptık.
Kamera. Arkadan mı?
Oradan alacağız dediler ama. Ha? Oradan alacağız dediler.
Buradan alabilecek misin?
Evet. Hadi arkadaşlar. Resim çekme diyorum kardeşim ya. Engelliyor musun? Hadi.
Kapıyı kapatalım, kapıyı kapatalım.
Ne diyorum ben?
Şimdi geldim, yetmiş dört mü geldim buraya? Gelene.
Bir zamanlar var ya bizim yere girdiğinde şu binalar var ya. Bir bina biliyor musun?